Ortamlarda satılacak saçma sapan boş bilgileri aşağıya yazar mısınız? Hepimiz faydalanalım. Kot pantolonun adı, blue jean kumaşını Türkiye'de üreten Muhteşem Kot'un soyadından gelmektedir.
Bir pakette 20 sigara var çünkü nikotin reseptörleri ortalama 45 dakikada bir duyarlı hale geliyor. Bir insanın günde ortalama 16 saat ayakta kaldığını düşünürsek 45 dakikada bir sigaradan 20 sigara yapar. Çipura balıkları cinsiyetsiz doğar. 2 yaşına geldiklerinde cinsel olgunluğa erişir. Bu dönemde balıkların genel olarak erkek oldukları gözlenir. 3 ve 4 yaşından itibaren bulunduğu ortama göre balıklarda dişiliğe dönüşüm olduğu görülür. AMKKK. Çok ilginç düşünsene. Erkek çok diye A oluşuyor. Timsahlar acıkınca yavrusunu yiyormuş. Doyunca ağlamaya başlıyorlarmış. Timsah gözyaşı dökmek deyimi de buradan geliyor. İnsanlar korkunca tükürük bezleri tükürük salgılamayı bırakır. Bu yüzden eskiden kovboylar birbirleriyle karşılaşınca yere tükürürlermiş. Birbirlerinden korkmadıklarını belli etmek için.
Eskiden Adana'da elektrik kesildiğinde Taşköprü'de 56 model bir jeneratör devreye girermiş. Gürültüsü şehrin her yerinde duyulduğu için o sıradaki mavralar sekteye uğrarmış. Bu nedenle bir muhabbet sırasında araya muhabbeti dağıtan bir şey girince ortalık 56'ya gitti denirmiş.